Hoş geldiniz. Ben Burma Baklava'nın sahibi Cem Meçilioğlu. 2006 senesinden beri bu işi yapıyorum. İnsanlarımıza hak ettiği tatı, lezzeti sunmak için kendi yediğimiz ürünleri de insanlarımıza, müşterilerimize sunma gayreti içerisindeyiz. Tüm mücadelemiz bu. Bir Antepli olarak evvela fıstıklı baklava olmazsa olmazımız ve akabinde kadayıflarımız, havuç dilimi, şöbiyet, çikolatalı baklava ve en son geliştirdiğim soguk baklava ismindeki ürünümüzle insanlarımıza hizmet veriyoruz. Soguk baklava gerçekten zahmetli bir ürün. 3 gün sürüyor üretimi. En büyük özelliği çok hafif olması, soğuk tüketilmesi özellikle ve çok çeşitli olması. Ben şu an aşağı yukarı bir aydır deneme ürünlerini müşterilerimize sunarak onlardan gelen tepkilere göre ürünümüzü daha da güzelleştirmeye çalışıyorum. Şu anda soğuk baklavamızın kahvelisi var. Fıstıklı, cevizli soğuk baklavamız var. Kadayıfımız var fıstıklı, cevizimiz var. İleride tahinlisi, meyvelisi, içerisinde direkt tane meyve şeklinde işte kestane, velhasıl vişne, kiraz, çilek, böğürtlen şeklinde çeşitlerimizi de artırarak insanlara farklı lezzetler sunmak istiyoruz. Çünkü yıllardır klasik ürünler artık bir doygunluğa ulaştı. Değişik tatlar, değişik lezzetler sunmak iyi olur diye düşündüm ve bunun çalışması içerisindeyim. Soguk baklava dediğim gibi zahmetli bir ürün. 3 gün sürüyor üretimi, şerbetinin yapılması, baklavanın pişmesi, şerbetlenmesi ve dinlenip müşterilere sunulması şeklinde bir üretim aşaması var. Normal olarak sırrımızı verme imkanımız yok. Ama önemli olan verilen emek ve kullanılan birinci kalite malzemeler. Ve daha gelişme aşamasında olduğu için bu ürün daha da güzel, daha da lezzetli bir ürün ortaya çıkartma mücadelesi içindeyim. İnşallah olacak. Temel madde şerbetindeki süt ve ayrıyeten 3 değişik malzeme kullanarak bu lezzeti yakaladık.
Bol çeşit olacak ve isteğe göre siparişlerimizi de alacağız. Sizlerden gelen talebe göre. Biz çünkü büyük çaplı, dışarıya çok büyük günlük tonlarca mal yapıp üretim yapan, satan bir firma değiliz artık. İnsanların isteğine göre hareket eden, sipariş alan ve hizmet veren bir firmayız. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz. Birinci kalite malzemeyle, sadece tereyağı, sadece birinci kalite fıstık kullanarak sizlerin yanındayız. Özel günlerinizde dahil olmak üzere. Essen'deki şubemiz 9 senedir var hizmetinizde. Gelsenkirchen şubemiz 6 senedir aşağı yukarı var. İmalathanemiz, yeni imalathanemizi de Bottrop'ta kurduk. Bu 3 şubemizde, imalathanemizde istediğiniz ürünü istediğiniz saatte alabilirsiniz. Essen şubemiz Altendorfer Straße'de. Gelsenkirchen şubemiz Husemannstraße'de 39 numara. Bottrop şubemiz, imalathanemiz de Buchenstraße 38 numarada. Telefonla, Instagram üzerinden bize ulaşmanız mümkün. Instagram özellikle çok aktif olarak müşterilerimiz tarafından tanınıyor, biliniyor, kullanılıyor. Gaziantep'li Burma Baklava adresinden bize ulaşabilirsiniz. Koronadan dolayı kahvaltıya ara verdik. Ama yeni konseptimizle Gelsenkirchen şubemizde kahvaltıya başlayacağız sene sonuna doğru. Çok değişik bir konsept hazırlıyoruz. Gerekli malzemelerimiz Türkiye'den gelecek ve sizlere çok güzel, çok lezzetli bir kahvaltı sunacağız inşallah. Burma baklavayı takip etmeye devam ediniz. Yeniliklerimiz her zaman aktüel olarak sayfamızda.